Hayatların derinliklerine birlikte iniyoruz. Bu kanalda sanatçılardan iş insanlarına, futbolculardan devlet adamlarına kadar iz bırakan tüm hayatların bilinmeyen yönlerine ışık tutacak, dönüm noktalarını ve ardında bıraktıkları izleri keşfedeceğiz. Kökler ve ilk yıllar. Ankara'da yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen dörtte emekli Albay Abdullah Öcalan'ın sorgusunu yapan jandarma istihbaratçılarından biri olan Hasan Atilla Uğur ile Pakize Uğur'un ilk çocuğu olarak dünyaya gelir. Askeri disiplinle büyüyen çocukluğu, hem özgürlüğü hem sertliği beraberinde taşır. Lise yılları, Ankara Atatürk Anadolu Lisesi ve Bahçelievler Deneme Lisesi'nde geçmiş. Sanat eğilimleri ise Antalya'daki Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf ya da Grafik bölümü ile şekillenir. Sanatsal uyanış, karikatürden sinemaya, lisedeki çizim merakı, üniversitedeki belgesel ve kısa film çalışmalarıyla ilerler. Henüz öğrenciyken Mustafa Şevki Doğan ve Osman Sınav'la çalışarak sektöre ilk adımlarını atar. Asistanlıkla geçen bu yıllar, yönetmenlik yapmasını sağlayacak altyapıyı hazırlar. Sinemada ilk nefes, Ağır Abi.
Oy oy oy. Biz bu Abidin Cirit'e bakmıştık. Sebep? Sebep?
iki bin on bir yılında senaristlik ve yönetmenlik yaptığı Ağır Abi filmiyle sinemada öne çıkar. Bu film, yaratıcı vizyonunu beyaz perdeye taşıdığı ilk ciddi eserdir. Oyunculukla tamamlanan sahne, iki bin on beşte Pişt,
Abi bir insan nasıl uçar ya?
iki bin on altıda Bizans Oyunları,
O neymiş lan?
Çikotin.
Eğer Prens Adonis kolunu indirirse sen bir daha kaldıramayacaksın.
Ne kadar dayanabileceksin?
Sikseler beş dakika.
Ay inşallah sikmezler.
İşte Bizans oyunları. Biz ne yazık ki bu oyunlarla büyüdük.
ardından kırk Yalan ve Borç Harç gibi filmlerde hem oyuncu hem yapımcı olarak yer alır. Bu sayede hem yaratıcı hem interpretatif yeteneğini sergiler. Müziğe giriş, mizah ve eleştiri tonları, iki bin on ikide Çok Şükür adını taşıyan ilk albümüyle pop dünyasına adım atar. Mizahi, eleştirel sözler içeren single'larla devam eder. Terbiyesizim, Birinci Vazife, Sağ Salim, Bal Prensesi, Biyolojik Unsur gibi.
Ahlak şart, terbiye önemli. Bizde yanlış olmaz hanımefendi. Açık konuşmak zamanı geldi.
Baban mı kral, annen mi kontes, netice havadan inmiyor prenses. Azıcık zekanı zorla, sakın pes etme ne olur. Daha iyisini bulacakmışsın.
Murat Dalkılıç'ın Leyla klibini yönetir ve iki bin on altıda düet yaptığı Mağlubiyet şarkısıyla birlikte müziğe ilave prestij katar. Dijital dönem, YouTube'un sesi. iki bin on yedide Budabi T V, Budabi Haber, Korkoloji, Rönt Olaylar projeleriyle dijital yayıncılığa giriş yapar. Ardından kurduğu Babala T V ve Wendio'da Oğuzhan Uğur'la Pin programlarıyla YouTube fenomeni olur. iki bin yirmi ikiden itibaren Mevzular, Açık Mikrofon adlı programla siyasileri halkla buluşturması sosyal refleks yaratır. Ümit Özdağ, Ahmet Davutoğlu, Muharrem İnce gibi isimlerle görüşmeler yapar.
Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz. Mevzular Açık Mikrofona hoş geldiniz. Babala T V'desiniz.
E bu mendili icat edeni ne ne yağlıca ya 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 ah gıdı gıdı mehmeh.
Televizyon ve yeni medya. iki bin yirmide Netflix'te yayınlanan Exathlon Challenge, Türkiye'nin sunuculuğunu üstlenir. Blue T V'de Oğuzhan Uğur'la Dün Dündür programını sunarak farklı formatlarda deneyimler kazanır. YouTube'da son çektiği Saygı bir formatı ile büyük ilgi toplar. Oğuzhan Uğur, dijital içerik platformu Gain'le kısa süreli bir işbirliği yaparak Mevzular formatının bazı bölümlerini burada yayınlamış, ancak içerik özgürlüğü ve format kontrolü konularında yaşanan fikir ayrılıkları nedeniyle bu ortaklık uzun soluklu olmamıştır. Kişisel karanlıkta aile ve skandallar. Ergenekon süreci esnasında babası uzun süre tutuklu kalır. Bu trajedi Oğuzhan ve ailesini derinden etkiler. Bu zor süreç genç Oğuzhan'ın karakterine hem dirayet hem duygusal derinlik kazandırır. iki bin yirmi üç sonrasında altı Şubat depremi sonrası Hatay Yarseli Barajı ile ilgili yaptığı paylaşım dezenformasyon suçlamasıyla yargılanır, hakkında dört buçuk yıl hapis istemiyle dava açılır. Olayı kriz gecesinde kurduğu teyit ekibiyle yardım etme amacı olarak savunur.
Soruşturması tamamlandı. Hazırlanan iddianamede sekiz kişi müşteki sıfatıyla Oğuzhan Uğur, Kaan Kayacan ve Ercan Özdemir ise şüpheli sıfatıyla yer aldı. Şüpheli Oğuzhan Uğur'un ifadesinde söz konusu hesaptan paylaşımları kendi ekibinin yaptığını belirtti.
Deprem sonrası Babala T V'de çalışan ekibimizin yanına gönüllü kişiler geldiler. Telefon konuşma ekibinde bulunan şüpheli Ercan Özdemir'dir. Hatırladığım kadarıyla tweet'i atan şüpheli Özdemir'dir. Nurdağı'na ilişkin tweet'i kim attı bilmiyorum.
Savcı Ercan Özdemir'e Oğuzhan Uğur'un sözlerini sordu. Özdemir ifadesinde suçlamaları kabul etmedi. Benim tweet atma yetkim yoktur dedi.
Şüpheliler Oğuzhan Uğur, Kaan Kayacan ve Ercan Özdemir'in ayrı ayrı basın ve yayın yoluyla halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan bir yıl altı aydan dört yıl altı aya kadar hapis cezasına çarptırılması talep edildi. Şüphelilerin yargılanmasına önümüzdeki günlerde İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi'nde başlanacak.
Arka planda bir roman. Bu çok katmanlı yaşam hikayesini romanlaştırırsak Oğuzhan Uğur'un portresi şöyle şekillenir. Disiplinli bir ordunun oğlu, sanatla yoğrulmuş bir genç, sinema ve müzikle deneyim kazanır, dijital dünya ile milyonlara ulaşır, kişisel krizlerle mücadele eder, siyasi tartışmaların içinde yer alır, özel hayatıyla sınanır. Romanın başkahramanı, kendine özgü mizahı, karşıt düşünceleri keşfetme cesareti ve yaratıcılığıyla ilerler. Belki uyumsuz gibi görünse de her deneyim karakterine renk katar. Babasının hukuksal dramı, kamuoyu eleştirileri, medya arenasında kimlik savunusu bu romanın dramatik öğeleridir. Oğuzhan Uğur'un yaşamı, postmodern çok disiplinli bir aktörü anlatır. Sinema, müzik, dijital medya ve halkla iletişimin kesişim noktasında yer alır. Kişisel trajediyle yaratıcılığın, kamusal eleştiriyle mizahın, özel yaşamla kamusal kimliğin iç içe geçtiği bu portre, çağdaş medyanın ve bireysel direnişin iyi bir örneğidir. Bir başka hayatın perde arkasında buluşmak üzere. Unutmayın, her başarı bir geçmişin eseridir. Hoşça kalın, takipte kalın. Edeceğiz.